Dünyanın en sıra dışı çölü burası. Bir çöl ama kumdan çok su var ve insanlar içinde yüzebiliyor. Burası Brezilya'nın kuzeydoğusundaki Bin Göllü Çölü. Her yıl yağmur mevsiminde yoğun yağışlar bu beyaz çölün üzerinde göller oluşturuyor. Bu beyaz çöl çok sayıda göle sahip olduğu için dünyanın en yağışlı çölü olarak biliniyor. Gündüzleri Bin Göllü Çölü dev bir su parkına dönüşüyor ve birçok turist buraya eğlenmeye geliyor. Farklı renklere sahip göller çölü suyla adeta ayırıyor. Sular o kadar berrak ki balıkları ve karidesleri görebiliyorsunuz. Hatta burada sörf yarışmaları bile düzenleniyor. Çöl manzarasına hiç benzemeyen bu yer bembeyaz bir plajda gibi hissettiriyor. Burada olmak gerçekten ferahlatıcı bir deneyim. Adeta egzotik bir gezegendeymişsiniz gibi hissettiriyor. Ayrıca gün batımını izlemek için de harika bir yer. Beyaz kumların üzerinde otururken kendinizi büyülü bir yerde gibi hissediyorsunuz. Bingöllü Çölü'nün bu eşsiz manzarası her yıl Temmuz ayında zirveye ulaşıyor. Yağmur mevsimi sona erdikten sonra göller ekvatorun sıcaklığıyla buharlaşıyor ve kısa sürede tekrar çöl haline geliyor. Bu ve bunun gibi seyahat içerikleri için beni takip edin.